Ebrar sen ne yapıyorsun arkadaşlar?
Aa yap yapma.
Ebrar'ın çok güzel oyuncağı gelmiş bakın. Bu ne oyuncağıymış böyle? Aa çok harika.
Bak göstereyim.
Asel sende de mi var? Asel'de de bir paket var.
Göstereyim mi nasıl?
Evet arkadaşlarımıza gösterelim nasıl yapılıyormuş bu.
Bak. Ne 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 ne
Orada su var. Oraya dokunuyoruz. Sonra renklerine göre yapıştırıyoruz. Evet. Hadi yapıştıralım.
Gördün.
Ha öyle yapışıyor onu gösterdin tamam. Şimdi hangi renkler var? Mesela kelebeğin kanadını yapıştırıyoruz.
Çok güzel oldu.
Asel de yapıyor. Oo, Asel'inkilere de bak çok güzel oluyor.
Bir kere dokunacaksın Ama pink.
Pink, pembe.
Bir kere dokunacağım.
Blue, mavi.
Sen bir kere dokunacağım.
Evet bir kere dokunduruyoruz suyu ondan sonra yapıştırıyoruz. Bakayım kelebeğin çok mu güzel oluyor?
Bak. Wow. Yapışmadı.
Biraz daha dokunduralım o zaman. Harika kartlarımız var. Bir baykuş kartımız var böyle. Bir de kelebekli kartımız var. Bunları yapıyoruz. Hadi bakalım Ebrar bitir bakalım nasıl görünecek. Ben çok merak ediyorum. Bu oyuncağa ben bayıldım.
Sonra bir geri çıkartacağım.
Sonra da geri çıkartacağız. Hadi yap bakalım. Şimdi mavilerden devam ediyoruz. Kanatlarında bazı mavi kısımlar var. Buraya yapıştırıyoruz. Böyle koyuyoruz. Şimdi bir tane daha mavi.
Nerede mavi?
Maviler nerede?
Bu burada mavi.
Mavi. Şimdi suyumuza dokunduruyoruz bir kağıdımıza.
Ya kaçmış top.
Ya niye kaçıyorsunuz toplar? Evet koyuyoruz şimdi. Evet kanadı yapmaya devam et.
Yapışmıyor.
Yapışmıyor mu? <laughs> Ebrar dokundura dokundura yapıyor.
Bana su vermiyor.
Asel bakalım sen yap bakalım. Ay çok güzel oluyor. Ben çok beğendim bu kartları ya bu oyuncaklı.
Nerede? Seninki bitmiş sanki.
Az kalmış. Hadi Ebrar sen de devam et. Çabuk sen de bitirmelisin hemen.
Asel bak pinki koydu bak kuşa.
O belki pembe baykuş istiyor olabilir.
Ama mavi de koymuş.
Hmm, tamam o zaman. Hadi devam ediyoruz. Bitmiş halini de arkadaşlarımıza gösterelim tamam mı? Çok harika. Bayıldık. Sen bayıldın mı?
Bayılacağım şimdi.
<laughs> Birazdan bayılacağız. Hadi o zaman biz bitirelim gösterelim arkadaşlarımıza.
Evet.
İşte arkadaşlar kartımız bitti. Ebrar bu ne kadar harika yapmışsın ya kelebeğini. Çok beğendim rengarenk görüyor musun? Harika. Tebrik ederim seni. Aferin sana. Birazdan baykuşumuzu da yaparız biz arkadaşlara bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.